Herkese merhaba arkadaşlar. Anksiyetenin bize söylediği sözler hakkında, yani kendi iç seslerimizi anksiyetenin nasıl etkilediği hakkında kısa bilgiler paylaşacağım. Dört tane sözden bahsedeceğiz. Kişinin anksiyetesini azaltmak şöyle dursun, artırmasına sebep olan kendi iç seslerimizden bahsedeceğim. Bu dört sözü sırasıyla ele alalım. Kısa bir yayın olacak. Hadi başlayalım. Anksiyete sorunu yaşayan pek çok kişi bende bir sorun var düşüncesine sahiptir. Odağımızda anksiyete ve belirtileri olduğunda bende bir sorun var düşüncesini destekleyecek pek çok kanıta da ulaşabiliriz. Halbuki biraz düşündüğümüzde kendimizi en son ne zaman iyi, rahat, sakin hissettiğimizi fark edeceğiz ve aslında bende bir sorun var düşüncesinin anksiyete nedeniyle ortaya çıktığını daha iyi kavrayacağız. Bir diğer yanlış düşünce de bu hep böyle devam edecek, her zaman bu şekilde hissedeceğim düşüncesidir. Halbuki biliyoruz ki duyguların özelliği gelip geçici olması, duyguların özelliği değişken olmasıdır. Dolayısıyla istesek de istemesek de hiçbir zaman tek bir duyguda kalamayız. Fakat bu hep böyle devam edecek, hep böyle hissedeceğim düşüncesi istenmeyen duyguları sürekli deneyimlememize sebep olur. Bu durumda da mutlu anlarımızı ıskalarız. Arkadaşlar, olumsuz düşünceler zaten güçlerini genellemelerden alır. Bu nedenle her zaman ve hep ile başlayan cümleler kurmamaya gayret edin. Anksiyetenin bize söylediği bir diğer hatalı söz de hiçbir şey işe yaramıyor. Ne yaparsam yapayım kurtulamıyorum. Meraklı ve açık fikirli şekilde seçeneklerinizi gözden geçirin. Denemeye devam ettiğinizde sizin için neyin işe yaradığını bulacaksınız. Böyle bir düşüncede kalmak, yani ne yaparsam yapayım kurtulamıyorum, hiçbir şey işe yaramıyor düşüncesinde kalmak, anksiyetenin içerisinde yaşamaya devam etmektir. Anksiyete sorunu yaşayanlara özellikle nefes ve gevşeme egzersizleri öneririm. Anksiyetenin bize söylediği bir diğer söz, aklımı yitireceğim sözüdür. Özellikle anksiyetenin yoğun ataklar şeklinde, hatta panik ataklar şeklinde geldiği durumlarda kişi aklını yitireceğim korkusuna kapılabilmektedir. Çok yoğun bir duygulanım varsa, normalin çok çok üzerinde bir duygulanım varsa hiç kimse sağlıklı düşünemez. Dolayısıyla bunun da aslında gelip geçici bir şey olduğunu aklınızın bir köşesinde mutlaka tutun. Kısa bir özet yapacak olursak anksiyetenin bize söylediği dört sözden bahsettik. Birincisi, bende bir sorun var. İkincisi, her zaman bu şekilde hissedeceğim.
Üçüncüsü, ne yaparsam yapayım asla kurtulamıyorum, hiçbir şey işe yaramıyor. Dördüncüsü de aklımı kaçıracağım. Arkadaşlar, anksiyetenin bize söylediği bu dört yanlış sözden olabildiğince uzak durmaya çalışalım. Fakat tekrar söylüyorum, anksiyetenin yoğunluğu arttıkça bu düşünceler zihnimizde belirebilir. Bu da gayet normaldir. Önemli olan bu düşüncelere kendimizi çok fazla kaptırmadan anksiyeteyle mücadele etmek için elimizden geleni yapmak. Anksiyete bozukluğu ile ilgili bir teşhis almışsanız ilgili hekimin yönlendirmelerini esas almanızı öneririm. Bu yayın sadece bilgilendirme amaçlıdır ve farkındalık amaçlıdır. Bu yayının da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.